Evet dostlar, 4 tane önemli teknik konuşacağız bu dersimizde. Üçü çok önemli. Biri soru olarak hiç gelmedi. Soru turunu hiç sormadı. Seçeneklere de koymadı. Ama çember, akvaryum ve rulman, bu üçlü kesin sorularınızdan bir tanesi. Genelde her yıl birini soruyor. En çok sorduğu da akvaryum, rulman. En az sorduğu bu üçlüden çember. Soru turu hiç soru olarak gelmedi. Daha çok yayınlarda, soru bankalarında falan karşınıza çıkan bir etkinlik. Bunları neden böyle kurguladık? Çünkü çember etrafında gerçekleşen, işte oturma düzeninin genelde daire biçiminde ya da çember biçiminde olduğu için birbiriyle karışma ihtimali var. Ama gerçekten bu üçlü birbiriyle karışmaz. Neden karışmaz? Çünkü uygulamasını bildiğiniz müddetçe hiçbir problem yaşamazsınız. Karışma nedeni sadece oturma düzenidir. Yani rulmanla akvaryumun uygulama biçimi, akvaryumla çemberin, çemberle rulmanın uygulama biçimi birbirinden farklı olduğu için karışma ihtimali çok fazla yok aslında. Bu yüzden size önerim her zamanki gibi uygulama sürecini bilin. Tamam mı? Uygulama sürecini bildikten sonra herhangi bir problem yaşanmaz. Şimdi çember etkinliği genel çerçevede sevgili arkadaşlarım, öğrencilerin üzerinde anlaşamadıkları, fikir birliği olmadıkları ki akvaryumda buna benzer bir amaçla kullanılır. Genel anlamda bu amaç için kullanılan bir yapısı vardır. Biz uygulamasına odaklanalım. Şimdi öğretmenimiz sevgili arkadaşlarım çemberin etrafına öğrencilerimizi ne yapar? Şöyle toplar. Şöyle bir toplayalım, tamam. Şöyle öğrencilerimizi ne yaptım? Topladım. Bunlardan bir tanesini ne olarak belirleriz sevgili arkadaşlar? Başkan olarak belirleriz. Diğer birini de yazıcı, sekreter olarak ya da yazman olarak ne yapmamız lazım? Belirlememiz gerekir. Şurada boş kalması şöyle. Burada temel kurallardan bir tanesi şu, unutmaman gereken. Maksimum kaç kişiden oluşur? 15 kişiden oluşur. 15 kişiyi ne yapamazsın arkadaşım? Geçemezsin. Mesela eğer ki sınıfınız 10-12 kişilik bir sınıfsa tüm öğrencileri ne yapabilirsin? Ekleyebilirsin. Mesela büyük grup tartışması olarak da kullanılabilir. Ya da diyelim ki işte 28 kişi var. 2 tane grup ne yapılabilir? Oluşturulabilir. Küçük gruba da ne yapılabilir? Dönüştürülebilir. Maksimum 15 kişi var. Süre sabit. Asla unutma. Süremiz 15 dakika. Kişi sayısı değişken ama süre ne yapmıyor? Değişmiyor. Mesela 10 kişi de olsa 15 dakika kullanabilirsiniz. 15 kişi de olsa 15 dakika ne yapacaksınız? Kullanacaksınız. Böyle bir kuralımız var. Konuşma genelde etkinlik açısından baktığınızda başkanın sağından başlar arkadaşlar. Neden? Böyle kurgulanmış. Yani hiçbir anlamı yok aslında. Tamam mı? Başkanın oturma düzeni açısından sağındaki kişiden başlar. Genel kural şudur. Genel uygulama sürecinde çember etrafındaki herkesten beklentimiz 1 ya da 2 dakika ne yapmasıdır arkadaşlarım? Konuşur. Herkes 1 ya da 2 dakika ne yapar? Konuşur. Tabii bu süre neye göre değişkenlik gösterir? Kişi sayısına göre değişkenlik gösterir. Mesela 7 kişi ise 2 dakikaya kadar çıkabilirsin. 10 kişi ise 1,5 dakika. 15 kişi ise herkes 1 dakika ne yapacak? Konuşacak.
Herkes konuşacak kendine verilen süre içerisinde. Sekreterden ya da yazmandan beklentimiz ne sevgili dostum? Yazman konuşulanları ne yapar? Not alır. Herkesin konuştuğunu kabaca not alacak. Burada önemli bir kural var, dikkat edin. Bir kerelik bir neyimiz var? Pas hakkımız var sevgili arkadaşlar. Bir kerelik pas hakkı var. Bu nasıl ilerliyor? Diyelim ki şöyle olduğunu düşün. Mesela Ömer Hoca konuştu, Tufan Hoca konuştu, Gökçer Hoca konuştu. Süleyman Hoca dedi ki pas. Umut Hoca'ya geçer, Gökhan'a geçer, Bayram'a geçer, süreli ilerler. Yazıcı ve başkan da söze dahildir. Herkes konuşmasını bitirdikten sonra pas diyenlere tekrardan söz hakkı verilir ve onlardan söz hakkı konuşması istenir. Doğal olarak burada bir kerelik bir pas hakkı konulduğu için sevgili arkadaşlar, çember etrafındaysanız eğer ki konuşmak zorunlu bir hale gelir. Lütfen bunu ne yapma, unutma. Çünkü bir kerelik pas hakkı veriyor. Sınırsız pas hakkınız nedir? Yoktur. Yeter ki o döngüsel olarak tamamlandıktan sonra sıra sana elinde sonunda ne yapacak? Gelecek. Herkes konuştuktan, herkes fikrini beyan ettikten sonra, yazman her şeyi not aldıktan sonra sevgili arkadaşlar, not alınanlar ne yapar? Tartışılır. Not alınanlar tartışılır sınıfça ya da grupça, değil mi? Bunun üzerinden. En sonda da sevgili arkadaşlarım ortak karar ne yapılır? Alınır. İşte bu sürece biz ne diyoruz? Çember etkinliği ne yaptık arkadaşlar? Dedik. Bu kural, bu uygulama sadece neye özgü? Çembere özgü. Ne yapmışım? Bir başkan belirledim, bir yazıcı belirledim. Herkes 1 ya da 2 dakika kendisine verilen süre içinde konuştu. Yazmanımız, sekreterimiz, yazıcımız notlarını aldı. Bir kerelik pas hakkı verdik. Herkes konuştuktan sonra pas diyenler de fikirlerini beyan etti. Fikirler beyan edildikten sonra hepsi not alındı zaten. Bunlar tartışıldı. En sonunda da ortak kararı ne yaptık? Aldık. Bu dörtlü içerisinde sevgili arkadaşlarım, bu dörtlü içerisinde başkan ve yazıcı, başkan ya da sekreter ifadesinin kullanıldığı tek etkinlik çemberdir. Ama bak bunu genelleme, tamam mı? Mesela bir sorusunda, Phillips sorusunda başkan ve yazıcı ifadesini de kullandı ÖSYM. Bu dörtlü içerisinde başkan ve yazıcı sadece nerede var? Çemberde var. Nihayetinde bazen sekreterden falan ayırmaya çalışıyorsunuz. Bu sekreter ifadesini beyin fırtınasında da kullanabiliyor. O yüzden sadece oturma düzeni ve kurgusal açıdan başkan ve yazıcının olduğu tek etkinlik nedir? Çember etkinliğidir. Bunu lütfen ne yapma? Unutma. Karşılaştırma için döneceğiz. Şimdi gelelim <clears throat> akvaryuma. Akvaryumun iki uygulaması var. Birini sonra yazacağım. Tamam. Ama temel mantıkta karıştırılan yer genelde bu dış çember ve iç çember oluşturma meselesidir. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir kurgu. Öğretmenimiz iç çemberi oluşturacak öğrencilere böyle de anlatabilir. Tamam. İç çemberi kendisi oluşturabilir. İsteyen öğrenciler iç çembere de geçebilir ama en son sorduğu sorulardan birinde iç çemberi kendisi oluşturmuştu. İç çemberde oturacak öğrencilere belirli bir konu üzerine çalışmalar istenir. Problem durumu üzerine. Sonra dış çemberdeki öğrencileri de belirler. Herkes şöyle dışarıda oturtur.
Genelde sınıfın tamamı istenir arkadaşlar. İçeride ve dışarıda ne yapılır? Oturtulur. Şimdi ele alınan konuyla ilgili, ele alınacak konuyla ilgili iç çemberdeki öğrencilerimiz, iç çemberdeki öğrenciler düşüncelerini ne yapar? Belirtir. Bak önemlidir, tamam mı? İç çemberdekiler düşüncelerini, fikirlerini ne yapar? Belirtir. Zaten konu üzerine çalışanlar da genelde nedir? Onlardır. Düşüncelerini ne yaptı? Belirtti. Unutmuyorsun. Düşünceleri belirtti. Dış çemberdekiler sevgili arkadaşlarım notlar alır. Unutma, bu kurguyu verecek size. Dış çemberdekiler notlar alır. Konuşmaları ne yapar? Dinler. İçeridekiler ne söylüyor? Ne tür fikirler beyan ettiler? Bunları ne yapar? Dinler, notlar alırlar sevgili dostum. Bu ifadeyi de sıklıkla ÖSYM kullanıyor. Tamam, unutmuyorsun. En sonda dış çemberdekiler içeridekilere ne yapar arkadaşlar? Soru sorar. İçeridekiler de bunu ne yapacak? Cevaplayacaklar. Tamam mı? Temel mantığı ne? Bunun üzerine kurgulanmış bir etkinlik olarak ne yapabilirsin? Alabilirsin. Bazen şu kurguda da karşımıza çıkabilir. Gönüllülük esasına dayalı olarak sevgili arkadaşlar şöyle de anlatabilir. Bak dikkat et. Bu <clears throat> genel ÖSYM soru kurgularındandır. Bahsedeceğim şey de daha çok akademik yayınlarda geçen bir şeydir. Mesela bir problem durumu verilir. Öğrencilerin hepsini çemberin etrafında ne yaparız arkadaşlarım? Şöyle oturturuz. Hepsinin oturduğunu düşünün. Konuyla ilgili konuşmak isteyenler içeriye gelir, fikirlerini beyan eder, yerini değiştirir, dışarıya çıkar. Dışarıya çıkanın yerine biri daha ne yapabilir? Gelebilir. Bu da bir çeşit ne uygulaması? Akvaryum ya da diğer anlamıyla iç çember uygulamasıdır. Burada konuşmak zorunlu değil. Neye dayalı sevgili arkadaşlarım? Gönüllülüğe dayalıdır. Unutmuyorsun. Gönüllülük esasına dayanır. Hatta bu yönüyle baktığınızda gönüllülük esasına dayalı olduğu için öğrencilerde girişimcilik becerisini, özgüven becerisini de geliştiren bir özelliğe sahiptir. Bak şu haliyle baktığında birbiriyle karışacak gibi durmuyor. Ama neyi bilirsen? Uygulamasını bilirsen. Burada bir kere tek çember var. Burada ise iki çember ne yapmış? Oluşturmuş şeklinde. Bir başka uygulaması ise şu. Bu uygulamayı da eğitim bilimlerinde değil yine birkaç alan eğitiminde soru olarak geldi. En son sosyal bilgilerde sormuştu. Burada ikinci uygulamamız ise şu. Öğretmen yine bir ne oluşturacak? Çember oluşturacak. Öğrencilerimiz çemberin etrafında ne yapacak dostlar? Şöyle toplandığını varsayıyoruz. Tamam. En sonda <clears throat> ortaya bir ne koyacağız? Sandalye koyacağız. Bu kez konuşmak isteyen öğrenci sandalyeye gelecek, fikirlerini beyan edecek, görüşlerini sunacak. Dışarıdakiler eğer ki soru soracaksa sorularını cevaplayacak. Sonra yerine geçecek. Başka bir öğrenci gelecek. Bu yer değiştirecek, başka bir öğrenci gelecek şeklinde kurgulanmış bir yapıdır. Bu da yine bir akvaryum uygulamasıdır. Ortaya sandalye konan tek etkinlik akvaryum etkinliğidir sevgili arkadaşlar. Bu ayrıntıyı lütfen ne yapma? Unutma. Genelde Münazara gibi yine üzerinde fikir birliği olmayan çelişkili konular üzerinden yapılandırılmış bir etkinlik üzerinden karşımıza ne yapar? Çıkar. Şimdi rulmana geçmeden önce bir soru örneği üzerinden konuşalım. Tamam mı? Çok önemli bir soruydu. Yanılmıyorsam 2021 sorusu. 2022 de olabilir arkadaşlar. Şu an yılı tam hatırlamıyorum. Dürüstçe cevaplayayım. Şöyle bir kurguyla karşımıza çıktı. Çoğunu da döktü bu. Lütfen dikkat edin. Özellikle anahtar sözcükçüleri, uygulamayı dikkate almayan arkadaşları döktü. Şöyle anlattı hikayeyi. Dedi ki şuraya yazayım sonra sileriz. Siz kenara not alın. 20 kişilik bir öğrenci grubu varmış öğretmenim. Bak böyle başladı hikayeyi, tamam. 20 kişilik bir sınıfı var. 20 kişilik bir öğrenci grubu var. Bu öğrenci grubunu 13 kişi, 13 kişi ve 7 kişi olmak üzere iki gruba ayırır dedi. 7 kişi olmak ve 13 kişi olmak üzere iki gruba ayırır dedi. Şimdi bizimkiler, yani anahtar sözcükçüler özellikle bu ifadeyi görünce yapıştırdılar zıt paneli. Niye? Çünkü öğrencilerin <clears throat> iki gruba ayrıldığı etkinlik, daha önce de konuştuk tartışma tekniklerinde zıt panelde böyle bir uygulama vardı. Ama devamını şöyle anlattı. <clears throat> Devamını şöyle anlattı. <clears throat> Sesim çok <clears throat> gidip geliyor, özür dilerim. Şimdi toparladım galiba. <clears throat> Devamını şöyle anlattı sevgili arkadaşlar. 7 kişilik gruba çalışması için belirli bir süre verdi. Çalıştıktan sonra sınıfın içerisinde bir daire oluşturmalarını istedi. 13 kişilik gruba da sevgili arkadaşlar bu daireyi çevrelemelerini istedi. Tamam mı? İki tane çember oluşturdu. Bu hikayeyi böyle anlatıyor. Sonra içeridekiler konuyla ilgili, problemle ilgili düşüncelerini açıkladılar. Dışarıdakiler notlarını aldı konuyla ilgili ve iç çemberdeki öğrencilere çeşitli sorular sorarak soru cevap yapıldı dedi. Cevap bir anda ne oldu arkadaşım? Akvaryum. İşte uygulamaya sadık kalmanın bize artısı bu olacak. Mesela ilk cümlede zıt panel diyenler, ki seçeneklerde de zıt panel vardı. Tabii ki koyacak çünkü onunla karıştıracağını biliyor bu soruyu yazan kişi. Herkes zıt panele gitmişti. Buna lütfen dikkat et. Yani öncülün tamamını oku. Bir. İkincisi uygulamaya sadık kal. Hikayeye sadık kal. Senaryoya sadık kal. Kurguya sadık kal. Bu kurguyu bildikten sonra sen akvaryumla çemberi karıştıramazsın. Karıştırıyorum ben hocam diyen uygulamayı net bir şekilde ne yapmadığı içindir sevgili arkadaşım? Bilmediği içindir. Bundan ne yapabilirsin? Emin olabilirsin. Gelelim rulmana, diğer adıyla top taşıma. ÖSYM hem rulman olarak hem de top taşıma olarak sorduğunu hatırlatmakta fayda var. İki kavramı da ne yapabiliyor? Kullanabiliyor. Bambaşka bir uygulama. Çok özgün bir etkinlik sevgili arkadaşlar. Rahatlıkla cevaplayabileceğiniz bir şey. Yine öğretmen bir dış çember, bir iç çember oluşturur. Bu ifadeyi görünce akla akvaryumun gelmesi normal. Yani zaten buradan cevap çıkmaz. Sabırla dinliyorsun şimdi bak. Diyecek ki bana öğretmen bir dış çember, bir iç çember oluşturdu.
Öğrencileri iç çemberde ve dış çemberde, iç çemberde ve dış çemberde yüz yüze bakacak şekilde, bak dikkat et. Birbirlerini görecek şekilde, yüz yüze bakacak şekilde, yani burada ön planda tutulan şey ne? Aslında yüz yüze bakma sevgili arkadaşlar. Yüz yüze bakma, yüz yüze oturma ya da genel çerçevede birbirini ne yapma sevgili arkadaşım? Görme ifadesi. Bizim için ne önemli? Birbirini görecek şekilde. Bunu nasıl yapabilirsin? Bu sandalye koyarsın mesela. Bu sandalye içeriye bakar. Bu sandalye dışarıya bakar ve öğrenciler yüz yüze ne yapar arkadaşım? Gelir. Ama şuna da dikkat et. Bazen de onu yapıyorsunuz. Yüz yüze, <clears throat> birbirlerini yüz yüze görecek biçimde ifadesi seni her zaman rulmana ne yapmaz? Götürmez. Niye? Çünkü çember oturma düzeninde, U'da, U oturma düzeninde, yarım daire oturma düzeninde sevgili dostlar her zaman öğrenciler birbirini görecek şekilde oturur. Tamam. Hemen oradan atlamayacaksın cevabı, bekleyeceksin. Şimdi bunlar yüz yüze bakıyorlar mı? Yüz yüze görüyorlar mı birbirini? Evet, bir problem durumu verilir. Mesela şunları gel isimlendirelim. Tamam. Bu A olsun, bu B olsun, bu C, bu D, bu E kişisi, bu F kişisi, bu H kişisi, bu da G kişisi olsun. Diyor ki problem durumu ile ilgili önce A ile B, D ile C, F ile E, H ile G konuşacak. Süre spesifik bir zaman dilimi yok. Bazen 3 dakika verir, bazen 4 dakika verir. Soruda bazen süre ifadesini ne yapmayabilir? Kullanmayabilir. A ile B, D ile C, F ile E, G ile H konuşuyor. Sonra verilen süre dolduğunda çemberlerden birini döndürürüz. Genelde ben dış çember döner diye anlatıyorum. Dış çember döndü. Ne olacak şimdi? B ile konuşan A artık D ile konuşacak. D ile konuşan C, F ile konuşacak. F ile konuşan E, G ile konuşacak. G ile konuşan H ise B ile konuşmaya başlayacak. Çember döne döne sevgili arkadaşım dikkat et. Çember döne döne en eski halini, ilk halini ne yapacak? Alacak. Yani buradaki temel yapılardan bir tanesi şu. Çember ne yapar sevgili arkadaşım? Döner. Tamam mı? Çember döner. Çember döne döne eski halini alır. Herkesin, çember etrafındaki herkesin birbiriyle konuşması sağlanır ve böylelikle etkinliğiniz ne yapar? Biter. Ben şimdi <clears throat> kurgusal açıdan dış çember döner diye anlattım. Bazı yayınlarda ya da bazı sorularda iç çember döner diye de görebilirsin. Sorun değil. İster dış çember ister iç çember dönsün. ÖSYM bir sorusunda abarttı işi. Temel uygulaması aslında odur. Yani genel çerçevede. Dedi ki dış çember saat yönünde, İç çember saat yönünün tersinde döner dedi. O da olur. Çünkü önemli olan şey yüz yüze bakan, konuşan kişilerin çember döndükçe ne yapması dostum? Değişmesi. Tamam mı? Standardı bu. Bak buradan bir hata sorusu gelebilir. ÖSYM çok seviyor bunu. Nerede hata yapmıştır diye. Olmayacak tek şey rulman etkinliğinde şudur. Çemberlerin iç ve dış çemberdeki öğrencilerin ya da çemberlerin aynı anda aynı yönde dönmesi olmaz.
Niye? O zaman aynı anda aynı yönde dönerse herkes herkesle konuşmuş. Herkes aynı kişiyle konuşmuş olacak. Bu yüzden yeter ki kişiler değişsin, ister dış çember dönsün, ister iç çember dönsün, ister dış çember saat yönünde, ister iç çember saat yönünün tersinde dönsün, uygulama değişmez. Bu yüzden çemberin döndüğü, herkesin, kişilerin değiştiği bir yapı görüyorsan orada da ne var? Rulman var sevgili arkadaşlar. Rulman tekerleklerin dönmesini sağlayan bilye sistemi. Adı oradan geliyor. O da yine saat yönünde ve saat yönünün tersinde döner. Top taşıma, yanlış bilmiyorsam beden eğitimi öğretmenlerinin yalancısıyım. Onlara sormuştum. Bir antrenman tekniği, özellikle kaleci yetiştirmede. Orada da şöyle bir uygulaması var. Adı oradan geliyor aslında. Kaleci böyle ortada duruyor. Herkese böyle yüz yüze bakarak top atıyorlar. Ya da böyle yerde yatarken o reflekslerini geliştirmek için kullanılan bir antrenman tekniğiymiş. Oradan geldiği söyleniyor. Tamam mı? Temel mantığı da o. Hani nedir ne değildir diye düşünüyorsan onun da açıklamasını yapmış olalım. Şimdi şöyle bir bakalım gel hep beraber. Çember uygulama sabit, akvaryum uygulama sabit, rulman uygulama sabit. Sen eğer ki uygulamayı bilirsen sevgili dostum bunlar birbiriyle ne yapmaz? Karışmaz. Ama diyelim ki çemberden sadece bir kelime, efendim akvaryumdan sadece bir iki kelime, rulmandan sadece bir iki kelime biliyorsan elbette karışır. Hatta şu var, genel çerçevede bunu da artık deneyimlediğim için çok karışır bunlar dikkat edin falan demiyorum. Çünkü hangi hoca bu kavramlar karışır derse siz o kavramları karıştırıyorsunuz. O yüzden bu kavramlar karışmaz arkadaşlar. Tamam mı? Neyi bilirseniz uygulamasını bilirseniz. Öğrencilerin iletişim becerisini geliştirir, sosyal becerilerini geliştirir, problem çözme becerilerini geliştirir gibi birçok beceri alanına da hitap ettiğini ne yapmayalım? Unutmayalım. Şu soru turunu vereyim. <clears throat> Sonra genel bir değerlendirme bu dörtlü üzerinden yaparız sevgili arkadaşlar. Soru turu da genelde bir konuyu gözden geçirme. Bak dikkat et, tamam mı? Gözden geçirme, değerlendirme, efendim bilgi paylaşımı, sorgulama gibi becerileri geliştirme amacıyla kullanılan bir etkinlik sevgili arkadaşlar. Gözden geçirme, değerlendirme, soru sorma, sorgulama, eleştirel düşünme gibi becerileri geliştiren bir etkinlik. Bunu ÖSYM bize hiç ne yapmadı? Sormadı. Seçenekler içerisine dahi koymadı ama gelme ihtimali var. Dikkat edelim. Öğrencilerimizi yine bir <laughs> çember etrafında ne yapıyoruz dostlar? Topluyoruz. Şöyle 4 kişilik bir çember oluşturduğumu düşünelim. Şimdi bunlar bir konu üzerine, genelde derste ele alınan konular üzerine ne hazırlayacaklar? Sorular hazırlayacaklar. Bir başlangıç noktası yok. İlla ki bir noktadan başlayacak diye herhangi bir noktadan başlatalım. O başlangıç noktası ne olsun? Bu olsun. Genelde de başlangıç noktasının solundan devam eder. Bunun da bir gerekçesi yok. Yani öyle yazılmış. Tamam mı? Sağından da devam ettirsen olur, solundan da, ama genelde akademik yayınlar soldan başlar diyor. Çember içinde sağdan başlar diyor. Nedenini bilmiyoruz. Tamam mı? Genel anlamı bu. Şimdi konuyla ilgili bu A kişisi olsun yine. A konuyla ilgili bir soru yazar.
Kağıdı, yazdığı kağıdı B'ye verir. B, A'nın sorusunu cevaplar. A'nın sorusunu cevaplar. Bir soru yazar, C'ye verir. C, B'nin sorusunu cevaplar. Bir soru yazıp bunu kime verir? D'ye verir. D, C'nin sorusunu cevaplar. Kendisi bir soru yazıp kime verir? A'ya verir. İşte bu döngüye biz ne diyoruz? Aslında soru turu. Neye benziyor? Biraz böyle kulaktan kulağa oynamaya benziyor. Yani A'nın başladığı noktada yazdığı soru ve yazdığı soru artık D'ye geldiğinde oraya eklenen görüşlerle birlikte kapsamı genişlemiş, değişmiş ve farklı görüşleri ne yapmış olacak? Görmüş olacak. Herkesin bir soru bir cevap yazdığını ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Şöyle hikayelendirebilir yine. A bir soru yazdı, B'ye verdi. B bir soru, A'nın sorusunu cevapladı, bir soru yazdı, C'ye verdi. C, B ve A'nın sorularını okudu, görüşleri okudu, ona göre bir soru oluşturdu, sonra D'ye verdi. D bütün görüşleri okuduktan sonra, bütün yazılan soru ve görüşleri okuduktan sonra bir soru oluşturdu, A'ya verdi. A bütün soruları okuduktan sonra, bütün cevapları okuduktan sonra bir cevap oluşturup ve etkinliği bitirdi. En sonda da artık konuşulan ya da oluşturulan soruları sınıfla ne yaptılar arkadaşlar? Paylaştılar. İşte bu sürece de ne diyoruz? Soru turu ya da diğer adıyla soru ağı etkinliği diyoruz. Zaten uygulama açısından da baktığınızda bunlara yine ne yapmıyor? Benzemiyor. Benzerlikleri sadece aslında oturma düzenleri sevgili arkadaşlar. Oturma düzeni üzerinden de cevap üretmeye çalışırsak hata yapabiliriz. Lütfen unutmayalım. <clears throat> Çemberde nasıl bir uygulama var? Genel bir değerlendirme yapalım gel. Çember üzerinde oturacak öğrencilerimiz bir başkanım, bir yazıcım var. Maksimum kaç kişi oluşuyor? 15. Sürem 15 dakika. Süre sabit. Kişi sayısı ne yapabilir? Değişebilir. Herkes 1-2 dakika konuşacak. Belirlediğimiz yazman, sekreter ya da yazıcı notlar alacak. Bir kerelik pas hakkımız var. Unutmuyorsun. Konuşmak bu yüzden zorunlu. Herkes konuştuktan sonra tekrar söz pas diyenlere gelecek. Not alınanlar en son etapta tartışılacak, konuşulacak, üzerine fikir beyan edilecek ve ortak karar ne yapacak? Alınacak. Bu uygulama ne uygulaması? Çember. Akvaryumda bir dış çember oluştur, bir iç çember oluştur. İç çemberdekiler konuyla ilgili, problemle ilgili düşüncelerini belirtsin. Dış çemberdekiler onlar düşüncelerini belirtirken notlar alsın ve dinlesinler. En sonda dış çemberdekiler içeriye soru sorsun. İçeridekiler de bu sorulara cevap üretsin. Bu birinci uygulaması. Konuşmak gönüllü, katılım gönüllü, bunu unutma. Bir diğer uygulaması ise ikinci uygulamam akvaryumda. Yine çemberi oluşturalım, öğrencilerimizi etrafında toplayalım. Ortaya bir ne koyalım arkadaşlar? Sandalye koyalım. Konuşmak isteyen öğrenci sandalyeye gelsin, fikirlerini beyan etsin, görüşlerini sunsun, yerine geçsin. Dışarıdan gelen soruları <clears throat> eğer ki varsa cevaplar üretsin, yerine ne yapsın? Geçsin. <clears throat> Rulman etkinliğinde bir dış çember, bir iç çember oluşturalım.
Dış ve iç çemberde oturan öğrencileri birbirini görecek şekilde yüz yüze bakarak ne yapalım? Oturtalım. Sonra sevgili arkadaşlar süreyi başlatalım. Öğrencilerimiz önce karşısındaki kişiyle konuşsun. Sonra çemberi döndürelim. Herkes yer değiştirerek en baştaki halini çember aldığında, çember en baştaki halini aldığında etkinliğimizi ne yapalım? Bitirelim. Bu yapıda rulman ya da diğer adıyla top taşımaya bizi ne yapıyor? Götürüyor. Soru turu etkinliğinde bir çember oluşturalım. Öğrencilere bir problem durumu verelim, bir konu verelim. Onunla ilgili soru oluştursun, yanındakine versin. Cevaplasın, yanındakine versin. Cevaplasın, yanındakine versin. O döngüsel yapı kurgulandıkça herkes bir soru bir cevap ürettikten sonra değerlendirme yapılıp sınıfla paylaşılsın. Böylelikle etkinliğimiz ne yapsın? Bitsin. Uygulamaları bilirseniz hiçbir şekilde sevgili arkadaşlarım bu dörtlü birbiriyle ne yapmaz? Karışmaz. O konuda da içiniz rahat olmalı diye düşünüyorum. Yeter ki neye sadık kalalım? Her zaman söylediğim gibi uygulamaya, kurguya, senaryoya artık ne diyorsanız buna sadık kaldığınız müddetçe, soruda ne görmeniz gerektiğini bildiğiniz müddetçe hiçbir problem yaşamayacaksınız.